Karayolları 2. Bölge Müdürlüğü tarafından geçtiğimiz günlerde Antik Tiyatro karşısına konulan demir korkulukların kaldırılacağı bildirildi.
Kim yapıyor bunu?
Yok, karayolları.
Karayolları.
Evet.
Çelik mi bunlar?
Galvanes.
Kalyonu.
Evet.
Korkulukların yapıldığı sırada çalışmaları görüntüleyen Kent Haber, Bodrum'un klasikleşmiş panoramasını kapatan korkulukların yapımının vatandaşlar tarafından hoş karşılanmadığını gündeme getirmişti. Konuyla ilgili tepkilerin sosyal medyadan da devam etmesi üzerine bugün Bodrum Belediyesi'nden konuyla ilgili bir yazılı açıklama yapıldı.
Bir şey yapıyor ya. Çok şey yok.
Yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bodrum Kalesi ve liman manzarasının en iyi seyredildiği noktalardan biri olan Antik Tiyatro'nun önünde bulunan alan, Bodrum hatırası olarak fotoğraf çektirilip saklanabilecek tek yer olması nedeniyle yerli ve yabancı turistlerle yeni evlenen çiftlerin en çok rağbet ettiği yer olarak biliniyor. Yapımına başlandığı ilk günden itibaren Bodrum halkının büyük tepkisini çeken ve Bodrum'u simgeleyen manzarayı engelleyen Antik Tiyatro önündeki bu korkuluklar, Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un girişimleriyle Bodrum'a yakışır bir hale getirilecek.
Çalışıyor abi. 8.
Konuyla ilgili Karayolları Müdürlüğü yetkilileriyle görüşen Başkan Kocadon,
Karayollarla yaptığımız görüşmede ikimizle yaptığımız görüşmeler sonucunda sıkıntılarımızı anlattık. Karayollarda uygun şey yaparaktan işbirliği içinde kaldırıyoruz şeyler.
Hı. Yeni bir düzenleme yapılacak mı başkanım?
Yeni bir düzenleme, evet, karayollarla belediye işbirliğiyle gerekli düzenlemeler yapacağız orada.
Bodrum'a yakışır. Daha önce yapılan çalışma karayollarının çalışmasıydı.
Evet, karayollarının çalışmasıydı. Şimdi yeni bir düzenleme yapacağız. Karayolları da anlayışla karşıladı. Kendilerine teşekkür ediyorum.